Bu dizide izlediğiniz karakterlerin gerçek hayattaki insanlarla ilişkisi yoktur. Olmaz olsun böyle tipler.
Anneanne hazır mısın? Bumerang yapacağız.
Bu ne rank? Ne diyorsun oğlum?
Bumerang anneanne, bumerang. Hani bu ileri geri oynayan videolar var ya işte.
Nereden geliyor bu merak anlamıyorum Zeki.
Evet güzel, tam anneanne esprisi. Şimdi ben başla dediğimde saçma sapan hareketler yapacağım, tamam mı? Başla.
Al sana bu merak. Ah!
Oh! Ay! Ee, bakayım nasıl olmuş. E güzel. Yükleyeyim hemen. Şimdi sen yap minnak bumeranglık bir şeyler.
Al amına koyayım, al bumerang.
Oo, efsosun kanka.
Smart! Smart!
Sen ne diyorsun be Sabri? Smart ne ayol?
Bir yerde okudum. Zeki'nin İngilizcesiymiş. Belki bizim salak oğlanın İngilizcesi yeter.
Önce Türkçeyi normal konuşsun bu çocuk. Fışır fışır hiçbir şey anlamıyorum amına koyayım ben.
Hey, ayıp oluyor. Travma mı yaşatacaksınız lan bana bu saatten sonra?
Zeki, bu sene Noel Baba kıyafeti giymeyeceksin.
Oley, kurtuldum.
Kurtulmadın. Onun yerine Kerimcan Durmaz kostümü giyeceksin. Al şunu hadi, çabuk giy.
Neden böyle bir şey yapıyoruz baba? Bunun hiçbir mantığı yok.
Bir insanın birden bu kadar popüler olmasının da bir mantığı yok. O yüzden giy hemen şunu.
Of ya. Of. Ver tamam ver.
Millet, bu sene değişik bir şey yapalım mı?
Hindi yemeyeceğiz mi? Hindisiz yılbaşı olmaz.
Amerikalılar bize hindi diyormuş, doğru mu bu?
Hayır ya, hayır yemekten bahsetmiyorum. Bu sene hmm, herkes gerçekleşmesini dilediği bir şeyi kağıda yazıp bu kavanoza atacak, tamam mı? Biz de pozitif enerjimizle bu dileklerimizi evrene yollayacağız.
Evrene mi atacağız? Ver ver, ben atarım. Ah!
Lan evrene yollayacağız deyince niye yukarı atıyorsun? Ne alakası var? Dünya zaten evrenin içinde değil mi?
Evren demek uzay demek bence.
Ya kırdınız kavanozu. Aa, ama tabii ben biliyorum böyle salakça bir şey yapacağınız için yanıma yedek bir kavanoz getirdim.
Ne? Peki bunu yapacağımızı biliyor muydun?
Hay, evet. Bir tane daha getirdim o yüzden.
Vay be, akıllı karıymışsın Yıldız. Ver ulan! Ne?
Sabri, tamam zorlama işte.
Pardon.
Evet. Şimdi ben önceden yazmıştım. İçine atıyorum kavanozun. Hadi hadi siz de yazıp atın bakayım hadi.
Eğil lan eğil. Eh. İnşallah Donald Trump olurum. Eh, tamam.
Hmm. Allah'ım inşallah Tom Ryder ile evlenirim. Amin.
Hmm. İnşallah müfitimi görebilirim.
Tamam, herkes atsın bakayım şimdi kavanoza. Şimdi bu kavanozu da şuraya koyalım. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falimiz.
Zeki kalk, kalk düşüyoruz.
Ha, ne? Ne oluyor?
Pilotlar bizi bırakıp aşağı atladı. Uçak yere çakılmak üzere. Hemen bir şey yapmalıyız.
Ha siktir. Dilediğim gerçek olmuş. Tomb Raider ile evlenmişim. Görevdeyiz şu anda.
Bir şeyler yapmazsan seni şuracıkta boşarım vallahi.
Sen boşamadan öleceğiz zaten. Bir daha böyle açık giyinme ayrıca. Ne öyle baldır bacak?
Bay Başkan, Bay Başkan kalkın. Meksika'dan bir sürü göçmen geliyor.
Ne, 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 ne oluyor? Ey, saçım nerede saçım? Ha buradaymış. Çok korktum. Ah benim güzel saçım.
Efendim ne yapmamızı emredersiniz?
Nükleer savaş açın. Bir de söyle aşçıya mantı açsın.
Fakat göçmenlere nükleer savaş açmak saçma değil mi?
on bir Eylül'de saçmaydı ama tuttu işte. Şimdi on altı Ocak diye bir şey yapın. Atın bombayı gitsin.
Hemen başkanım. Lütfen nükleer başlıkları ateşleyecek kırmızı düğmeye basar mısınız?
Basarım. Ateş!
Efendim?
Ateş!
Burası çay ocağı başkanım. Yanlış tuşa bastınız.
Ha öyle mi? Tamam. E, sen bir çay yolla o zaman bana bir tane. Ha. E, bu doğrusu değil mi? Ateş!
<laughs> Aynen, aynen Ateş başkanım. Yapıştırın gitsin.
Günaydın anne. Ne oluyor ya? Sen de kimsin?
Günaydın yenge. Ben Optimus Prime.
Optimum mu? A V M değil miydi be o?
Çay demledim yenge. Geç otur.
Ah, yoksa benim dileğim gerçek mi oldu? Ev işlerinde bana yardım etsin diye bir robot istemiştim.
Tavşan kanı geliyor yenge. Ah! Ah, ayağım. Ah!
Ay! Aa, dikkat et çocuğum.
Daha pardon yenge. Masayı da kırdık.
Yok yok, sen istersen başka bir iş yap ha. Tabii tabii tabii, sen çayı bırak. Yani mesela mısır patlat.
Olur yenge. Ama onu ben yapmayacağım. Aha bu yapacak.
O ne ayol?
Bu Cook Plus Retro Popcorn makinesi. Benim gibi tasarım harikası. Kafiyeli oldu değil mi? <laughs> Atıyorsun mısırları iki dakikada hop patır patır patır. İşte bu kadar. Afiyet olsun.
Tamam tamam, yavaşça bırak tezgahı. Tamam, getirme buraya. <laughs>
Ay, ölü gibi uyumuşum vallahi. Bu köpüklerde ne? Neresi ulan burası?
Ne köpüğü hanımefendi, burası cennet mahallesi.
Ne? Cennet mi? Anam! Anacığım! Uykum da aldı beni kara toprak! Sabah üç aylığımı çekemeden gittim dünyadan.
Yahu taktığın şeye bak teyze, cennettesin cennette. Git rahmetli eşini dostunu bul.
Ha? Bir dakika. Tabii ya. Dün gece müfitimi görürüm inşallah demiştim. Herhalde dileğim böyle kabul oldu. Neyse artık gideyim bulayım şu adamı.